Selamlar arkadaşlar, ben Cengizhan. Bugün sizlerle beraber sıcak sıcak çıkmış olan G T A altı videolarına bakıyoruz. Ee, ama sizin de şu an fark ettiğiniz gibi videoları mecburen, videoları, fotoğrafları mecburen küçük göstereceğim. Hani sonda veya sağımdadır şu an büyük ihtimal. Ee, küçük bir şekilde gösteriyorum. Çünkü sebebi şu. Hani bunlar sızıntı olduğu için Ee, büyük ihtimal telif yeme ihtimalimiz de var. Hani bu videonun kaldırılma ihtimali de var. Ben şu an her ne kadar çekmeye uğraşsam da, editlemeye uğraşmış olsam da sonrasında da hani kaldırma ihtimali var. Ben de bu ihtimali düşürmek adına hani küçük bir şekilde koyuyorum ki videolar, fotoğrafları küçük ekranda koyuyorum ki hani belki telif yemeyiz de hep kanalda kalır, hani gözükür. Sonuçta bir video hani editleme uğraşma uğraş, video çekme uğraşı hani emek harcandı işte dedim emeğin boşuna gitmesin, o yüzden küçük bir şekilde gösteriyorum. Şimdi hız kesmeden devam edelim hani ek bir intro falan girmeden. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir iki tane site buldum. Hatta internette siz de yazarsanız farklı sitelerden de bulabilirsiniz büyük ihtimal ama ben böyle hemen zaten G T A altının sızıntıları üzerine çalışan G T A altı News and Leaks e, isimli bir Twitter sayfası buldum. Aşağılara da indim ben. Videoları da izledim. Fotoğraflara da baktım. Hani bu adamlar bu sızıntılardan önce de varmış. Yani hep böyle G T A altı sızıntıları paylaşıyormuş zaten. Şimdi şöyle bakalım hızlı bir şekilde. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten ilk fotoğrafımız gece kulübü temalı. E, bu arada şöyle bir şey fark edebilirsiniz. Mesela bakın burada var. Şurada ileride bir, galiba bu adamdı. Bunun video hali de vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, bu sayfada olmayabilir. Şimdi size belki gösteremeyeceğim ama siz de internetten bulabilirsiniz. Ee, mesela bu ablamız var. Bu ablamız var. Mesela bunların ikisi de şey G T A beşin asetleri kullanarak yapılmış ee, nasıl diyeyim karakterler. Yani N P C'ler. Ee, Bence yine grafik hoş duruyor ve yani şöyle bir şey var, onu da söyleyeyim. Bu videolar büyük ihtimalle iki bin on dokuz iki bin yirmi yılından sızıntı arkadaşlar. Hani e, bir tane galiba çalışan şirketten ayrılınca böyle intikam niteliğinde bir iş bat-, başlaşmış falan, başlatmış falan ama hani yine iki üç senesi var diyorlar videoların. O da aklınızda bulunsun. Hani ona nazaran grafikleri bence güzel, hoş duruyor. Ee, mesela burada bakın, gördüğünüz gibi ben de şöyle yakından bakayım, kafası yok. Yok var ama e, tasarımı tamamlanmamış. Mesela bazı karakterler var. Burada da var. Hani aynı şekilde dediğim gibi G T A beşin asetlerini kullanan da var ama işte sebebi şey. Hani video hem e, ilk alfanın öncesi, yani alfanın alfası diyorlar daha doğrusu buna. İlk oyunun yapım aşamaları olduğu için bu videolar, hani, e, fotoğraflar. Yani o yüzden çok takılmayın bazı şeylere ama mesela genel karakter tasarımlarına bakarsanız grafiklerin çok güzel gözüktüğünü göreceksiniz. Ee, ona nazaran şöyle hemen zaten silahın tutuşu falan. Bu şeyde anlayabilirsiniz mesela zaten. Görüyorsunuz oyunun yapım aşaması artı kodlar falan var böyle. Ee, aynı şekilde Rockstar Games'in kullandığı oyun motorunu bu G T A beşte, Red Dead Redemption ikide kullandığı oyun motorunu kullandıkları için yüzde doksan dokuz nokta dokuz gerçek diyorlar. Hatta bunun gerçek olduğu da galiba açıklandı. Hani gerçek sızıntı olduğu açıklandı galiba. Bununla beraber tabii oyunun kodları da açık, e, sızmış. Bu yüzden bir Oyun gecikme ihtimali de var diyorlar. Böyle hemen devam edelim. Fotoğrafları gördünüz zaten. Grafik olarak hani iyi yani bence üç sene falan olmasına rağmen. Burada karakterimiz yüzüğü gibi. Bunun da videosu vardı. Aşağılarda vardır inşallah. Bakarız yine. Yoksa başka siteden de bulurum. Ee, burada hemen silah menüsü mesela, bu silahlarımızı seçtiğimiz menü. Hani mesela burada taramalı vardır. Burada hafif ağır makineli, pompalılar falan filan. Hani bir sürü şey vardı biliyorsunuz önceki oyunlardan. O silah seçim menüsü gibi bir şey, ekranı zaten. Ee, mesela burada ne varmış? Kaza, ha, araba çarptığında arabanın hasar alma şeyi var. Mesela bakalım. Geliyor. Çarptı. Kaportası mesela koptu, parçalandı. Dumanlar falan çıkma. Ama tabii yine bakın animasyonlar yüzde yüz şey değil hani. Çok güncel olmadığı çok belli yani. Oyunun çok yapım aşamasının başında yani bu videolar. Yine belki de yakın bir zamanda Rockstar Games bu sızıntıların üzerine bir de şey patlatabilir. Oyun oynanış patlatabilir. Burada bakalım ne varmış. Polis çatışma mekaniği gibi bir şey. Ha, bakın mesela pusuyor. Bizim tabii şu ana karakter. N P C'nin şeyleri. E, yapay zeka yani kısacası galiba bu. Güzel yani bence. Bakın gayet de güzel. Daha da eğilecek mi acaba? Çünkü bazı videolar gördüm. Onlar da yere kadar çöküyordu adamlar. Yok, hala çökmedi. Böyle yere yatıyor olması lazım. Neyse. Sonuna kadar izleyelim bari. Belki başka bir şeyler daha yapar. Bak bayağı da taradılar. Bu arada her merminin de girdiği yer belli oluyor arkadaşlar. Onu da görebilirsiniz. Bence gayet güzel. Ama tabii animasyonların biraz gelişmesi lazım bunun üzerine. Ayakta geliyor buraya kadar mesela. Tam ayakta. Silah biraz garip tutuyorlar ama onun animasyonu da düzelir. Zamanla. Zamanla değil mi? Tabii çıktığında. Heh, yüzme şeyi bu. Sesi de şöyle açarsak ya, benim mi sesim açık değil? Yok, açık. Videonun sesi yok herhalde. Yüzme mevzusu da böyle herhalde. Ama bu dalıp çıkıyor. Bunların devamı da vardır. Burada deniyorlar herhalde ne kadar dalabiliyor karakter falan diye. Bunların hepsi dediğim gibi test videosu arkadaşlar. Yapımcının hani bize göstereceği videolar değil bunlar zaten. Görüyorsunuz. Kendilerine test ettiği videolar bunlar. Ha, mesela böyle kendini koruyor. Yanında. Koruyarak yürüyor. Bayağı yere yatacak gibi oldu şu an. Ha, hızlı da koşabiliyormuşuz mesela.
Demek ki değişik mekanikler olacak arkadaşlar böyle. Hem bu kadar yere çömelmenin çömelmesi yani bu. Hem de e, belki de bayağı bir gizlenme de olabilir. Ba- yine öbür videoları göreceksiniz. Ama yeni mekanikler olacağı çok belli yani oyunda kısacası. Bakın belki bu videoda yere kadar çöküyordur. Bakın yani bu bayağı bir çömelme. Yani bu çömelmenin çömelmesi, bu yere yatmak gibi bir şey. Kapı açılma testiymiş mesela burada, bakalım. Ya kapı animasyonu yani. Karakterin kapıyı açma animasyonu. O tam olmadı. O belki eliyle kapatır böyle falan. Çıkacağı zaman da. Hmm. Şurada ekran kartları kaldı. Bir şey yazdı bir yandan. Evet abi. Neymiş bu? Fun vehicle. Bu hoverboard gibi bir şey miydi bunun adı? Allah Allah. E gitmedi. Gazı ver şey Allah Allah dedim orada gazı vermesine göre döndü de pervane. Ama tabii animasyon geçişine biraz saçma. Bunu da düzeltirler yani inşallah çıkana kadar. Heh, mesela bakın Vice City onaylandı diyor. Burada da arkadaşlar polis arabalarında filan aynı şekilde bir iki tabelada metroda filan da yazıyormuş videolarda. Bu e, Vice City Police Department yani V S P D, V S P D diye okunuyordur herhalde. E, hani onları gördüğümüz için videolarda büyük ihtimal bu öncesinde bir sızıntılar vardı. Vice City'de geçecek işte karı ve koca öncesi Johnny and Clint miydi ne böyle karı koca soygun e, hırsız ekibi vardı böyle. Hani bunların bazıları sızdı. Mesela şey yani video adı görüyorsunuz zaten. Bir kadın karakter var. İlk defa bir ana karakterimiz kadın olacak G T A'da. Bu arada o da ek bir bilgi olsun. Ee, büyük ihtimal bir de onun eşi olacak. Hani o Johnny and Clint dediğim tam Clint olmayabilir. Johnny de olmayabilir ama bir soygun çetesi vardı karı koca. Onlardan ee, işte önceki sezonlardan biri de işte Vice City'de geçecekti falan filan. Çok daha büyük bir harita olacak büyük ihtimal. Bu ne diyor burada? Burada bizimle alakalı bir şey yok, size anlatacağım. Dialog options. Ha mesela Red Dead Redemption'daki gibi büyük ihtimal şey olacak o zaman. Mesela ben bunu demin geçmişim, es geçmişim. Soygun sırasında demek ki böyle Red Dead Redemption'daki gibi şey olacak. Seçeneklerimiz konuşma tarzı işte sakin konuşma, agresif, selam verme falan gibi şeylerimiz olacak belki de N P C'lere. Ki belki de değil, bu da öyle gözüküyor yani şu an Dialog Options dediğine göre. Yani Bazı silahlar olacak. Mesela bu silahlar oyunda olacakmış. Sniper, el, işte el feneri demiş, meşale, roket, spear gun. Spear gun zıpkın mı? Zıpkın herhalde. Golf topu mu? Tracker Jammer, Compact S M G falan filan, işte aşağı doğru U S B drive'ı anlayamadım sadece. Silah diyor bunlar. U S B ile nasıl adam öldürürüz merak ediyorum açıkçası. Ha, bu başka bir şey. Pardon, kulağınıza zarar verdiğim için özür dilerim. Bunlar az önceki fotoğraflar galiba yine. Ama görüyorsunuz mesela bazı şeyler tam tamamlanmamış. Atıyorum bazı arabalar falan görürseniz de veya burada karakter görürseniz de tam tamamlanmamış. Heh, Striptease Club. Şöyle ses açıktı. Burada da gördüğünüz gibi zaten Striptease Club'a gidebiliyoruz. Kadın erkek fark etmez. Zaten artık e, Social Justice Warrior'lar sağ olsun. E, yani kadın erkek artık sık ayır, ayrım yok. Ya da olmamalı zaten. Homofobik olmak gerek yok. Ama artık böyle seçenekler de var yani. Büyük ihtimalle bu oyunda da olur. Gerçi eşimiz olacak zaten oyunda herhalde. Bence olmamalı o zaman. Yani aldatıyor gibi oluruz. Aldatmak güzel bir şey değil. Mesela karakterin yüzleri tam tamamlanmamıştır gördüğünüzde. Burada e, şöyle bir şey var arkadaşlar bu videoyla alakalı. Bazı görüyorsunuz mesela bazı F P S kasıyor gibi oluyor. Oyun çıktığı zaman bunlar düzelmiş olur. Zaten alfanın alfası yani. Çok da göstermiyorum. Belki şurada artı on sekiz içerikten ban yeriz. Hani o F P S droplar düzelir. Ya burada şöyle bir soygun sahnesi gibi bir şey var arkadaşlar. Bu o muydu? Durun bakın. Bunun, e, şey üç dakikalık videosu olması lazım. E, onu da bir bulayım. İlk onu izleyelim. Madem konusunu da açmışım. Heh. Şöyle geldik. Soygun sahnesi var arkadaşlar böyle.
Whatever you say.
Zaten görüyorsunuz karakterin yüzü yani yok. Kıyafetler de tam, e, o şey değil yani.
Open it! Come on!
Tam kıyafet gibi değil.
I need.
Sanki böyle oyun hamuruyla yapmışsın gibi adam. Bunlar düzelir. Bunlar zaten N P C tasarımları ileride düzenler.
Don't.
Bak sağdaki de öyle mesela.
How's it looking? How are you getting on?
Ama ana karakterimiz büyük ihtimalle grafik olarak bir tık daha yüksek olur, düzelir ama yine ana hatları, yüz tipi, vücut tipi bu şekilde olur diye tahmin ediyorum yani. Bunlar hep tahmin. Çıktığında öyle olmuş, öyle olmamış olursa bana kızmayın sonra videonun altına gelip abi böyle değildi demeyin.
Open up the register now. Yes, all right. Anything you want.
Ama görüyorsunuz bakın seçenekler de çıkıyor karakterlerin üzerinde.
I got it. Girl, relax. I hear you.
Yani o Red Dead Redemption ikideki şey mevzusu var.
I'm begging you, don't.
Soygun, agresif konuşma, sakin konuşma.
We're done here.
Mesela silah elimizde değilken de farklı şeyler olur büyük ihtimalle, konuşma tarzları olur.
Yapay zekayı da daha çok geliştirirler. Şu animasyonlar da değişir. Mesela sadece böyle yapıyorlar ya şu an. O da değişir büyük ihtimal. Gibi gibi. Şöyle biraz ileri alalım. Mesela burada ne yaptı?
Don't get any ideas.
Şöyle mesela bakın bir seçeneği seçti şimdi. Elini mi bağladık? Ne yaptık? Bir şey yaptık gerçi orada da. Polisler de geldi bir yandan.
We're at that location. Dispatch, over.
Ya bu öbür karakter o zaman aynen. Aynen o da öbür karakter mesela eşimiz dediğim. Ya tabii eşimiz olmayabilir ama sevgilimiz olur, bir şeyimiz olur. O da yapay zeka ile yönetiliyor sanırım şu an. E belki de co-op'ta oynanabilecek, tabii bunu da bilemeyiz.
Stay right there.
Lan niye vurdun?
Who wants to be next?
Neyse görmüş olduk. Vurunca da böyle tık diye düştü gerçi de. Oo, kan efektleri falan da iyi yani. Şöyle biraz kaydıralım da. Bazı arabalar falan da tasarımı hani böyle biraz şey güzel de.
Hey!
Mesela gördüğünüz gibi polis arabası ve G T A beşten gibi.
You fools made a big mistake!
Ee, bu arada modlanmış G T A beş falan diye bak V S P D yazıyordu. Orada V S P D yazıyordu. Arabanın arkasında. Bakın hala yazıyor. Şurada görebilirsiniz. Şurada. Ee, modlanmış G T A beş diyorlar arkadaşlar. Zaten onaylandı. Haberiniz olsun. Bu direkt G T A altı videolar bunlar. Ama işte iki üç senesinin öncesi diyorlar. Öyle de bir nokta var. Burada da araba bir araba için çizik bile atamadı. Bilmiyorum artık. Demek ki de burada daha o araba şim-, smash testing vardı, belki daha yoktur. Ondan öncesinde çekilmiş videodur. Ee, burası zaten az önce gördüğünüz aynı yerler sanırım. Burada arkadaşlar silahların bu işte çevre fizik animasyonları, sıktığı yerleri görüyorsunuz zaten. Hani, hani onun animasyonlarını test ediyorlar burada da. Preview yazıyoruz değil mi? Görüyorsunuz hani bunlar da tasa-, son tasarım hali değil. Ama her merminin işaret, e, işaret ettiği ne? Hani her merminin değdiği yerde bir işaret, bir, bir şey çıkıyor. Mermi izi çıkıyor yani. Onu da görebilirsiniz. Burada ne vardı? Car interior fizik. Arabanın iç tasarımını değişebiliyoruz galiba arkadaşlar. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Acaba neden hani, e, bu kadar detaylı bir tasarım var? Demek ki arabanın içinde de böyle bir şeyimiz olacak. Hani hükmümüz olacak. Arabanın içinde de böyle bir, e, kontrolümüz olacak tasarım mahiyetinde. Ya da belki de adamlar normal arabayı burada hani her arabanın içini diz-, dizayn ediyordur. Onu da belki de hani biz ayarlayamayacağız. Ne tabii geri sardı video. Dur dur abi.
Ne diyor burada? Block pop pop-ups'ta. Neye block? Ha, şurada şunu gösteriyor. Vice City Neighbor Enchantment mı artık nedir? Ya Vice City olduğunu gösteriyor. Ha, burada da karakter seçiminin olduğunu görüyoruz işte. Jason, Lu-, Lu-, e, Lucia. Da burada bir karakter daha olacak galiba. Onu emin olamadım. Öyle bir durum var. Ee, onun dışında arkadaşlar bakın burada ben bir şey fark ettim. Şuna da gelirsek büyütemedim. Bu da V RAM kullanımı işte bir nokta bir gigabayt, iki gigabayt. Demek ki hani tabii bu artar mesela üç dört olur da öyle çok da hani grafikleri yüksek olacak garanti. Ama mesela çok da şey yemeyecek sanki, hani ekran kartını çok da yemeyecek, hani çok insana ulaşmak için belki de zaten optimizasyonu güzeldir biliyorsunuz. E, e, Rockstar oyunlarının. E tabi zamanında bu bilgisayarda bir olaylar yaşadılar. Onun sebebi de şeymiş işte mesela normalde konsola çıkıyor. Sonra bilgisayara çıkıyor. Bazı sıkıntılar yaşadılar ama hani yine genel optimizasyon son olarak, sonuç olarak optimizasyonu güzeldir. Çoğu bilgisayarda çalışır. Galiba e, burada bu arada tabii karakter animasyonlarını test ediyorlar da hani bir yandan da onu fark edebilirsiniz. Çok yemeyecek mi acaba, ekran kartlarını çok zorlamayacak mı da e, çoğu bilgisayarda çalışacak mı acaba diye düşündüm. Ne diyor burada? Daha fazla N P C etkileşimi diyor.
Sit on Life Invader.
Uh, yeah, so Jay Norris can download your fucking brain and sell it to the Chinese.
Bakın mesela bu konuşma şeyi falan da büyük ihtimal
Come on, not this shit again. And Jay Norris is dead, man.
önceki oyunlardan alınmış olabilir.
Oh yeah, he's dead, is he?
Niyeyse çok aşina geldi bu söyledikleri şeyler.
Just like there's a country called Finland.
What?
And a pot of gold at the end of the rainbow. <laughs> By my crank.
Yani seslendirmecisi çok tanıdık geldi.
Tiny people with tiny nooses around their necks, shoving shit down our throats until we start to like the taste.
Daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Oh, God, he's off again.
Don't let
İşte arkadaşlarınızla muhabbet ediyor gibi bir şey. Belki de arkadaş edinebiliriz N P C'ler arasında. Mesela şu an tahmin, teori. Belki de adamların evine gideceğiz, gelecekler, muhabbet, sohbet, bir şeyler içeceğiz, gideceğiz. Striptease Club'da gezeceğiz, sonra geleceğiz, evde oyun oynayacağız, belki konsol oyunu oynayacağız.
Sit on Life Invader.
Uh, yeah, so Jay Norris can download your fucking brain and
Belki bunlar olabilir. Biliyorsunuz G T A oyunları sonuç olarak, ay yanlış video tıkladım.
sell it to the Chinese.
Hani çok büyük oyunlar. Hani sektöre yön veren oyunlar diyeyim. O yüzden hani belki de bu dediklerimden böyle müthiş daha detaylı şeyler olabilir. Ya bunlar ilk fotoğraflar galiba işte. Bu arada karakter fotoğrafları şeyi güzel arkadaşlar. Tasarımları bence güzel. Hani kalitesi güzel. Bakın terzi bile belli oluyor adam tam şu noktada. Bence kaliteli. Çok kaliteli bir oyun bizi bekliyor olacak. Ee, mesela bu da o şey tek adı nedir? Silah seçim ekranı. Nasıl seçeceğimiz falan. Silahını yere bıraktı mesela. Bu da böyle bir, böyle bir şey daha var demek ki.
Belki de mesela böyle silah bizdeyken polis bırak diyecek, bırakacağız falan, böyle mekanikler olabilir. Veya atıyorum R P serverları için böyle bir şeyler olabilir. Yani kısaca bu silah bırakma eylemi var. Bu da bunu gösteriyor. Uzun uzun izlemeye gerek yok. Silah bırakma ve bu şey tekerlek mevzusu, tekerlek mevzusu, e, silah seçme tekerleği işte ekranı mevzusu. Bu işte az önce izlediğimiz üç dakikalık video zaten, bunu geçtim. Dur oğlum. Ha mesela bakın burada metro. Metroya da bineceğiz demek ki belki de daha hızlı ulaşım için. Metro Vice City, Metro Vice City Metro Station değil ama bir şey işte burada mesela. Pop-ups. Burada ne gözüküyor? Özellikle bir şey göremedim ben. Çanta taşıyor galiba, aynen. Bak nerede o, hızlı geçtim. Çanta taşıyor mesela, bunu gösteriyor demek ki bu videoda. Ha, fotoğrafta. Buradan az önceki şeyin mevzusu. Burada daha bir şey var mı? Ha mesela bu da karakterin galiba başka kıyafet giymiş hali. Şöyle bakalım mesela karakterin yüzünü de görelim. Kızım dur. Karakter güzel bir de hani Latin zaten Latin Amerikalı olacaktı var. Hani güzel bir kadın da yapmışlar. Şöyle yüzünden çekeyim de masum. Hani kıyafet değişeceğiz, saçımızı yaptıracağız demek ki bir sürü şey olacak. Kuaföre gideceğiz belki. Hani erkek kuaföründen farklı olarak kadın kuaförlerini biliyorsunuz. Belki birçok şey yaptırabileceğiz, anladınız mı? Şöyle full izleyelim de. Koşma animasyonları. Bu her yönü şey yapıyor. Bütün animasyonlar ona göre devreye giriyor. Bakın mesela. Sola gidebilir ama sağa da gidebilir olarak bir e, yavaşça hareket ediyor o imleçler. Sebebi de şey işte. Mesela buraya doğru gidip buraya dönerken farklı bir animasyon girerken buraya doğru gidip şu taraftan böyle giden animasyon farklı olabilir. Bu yüzden ona göre bir kendi animasyon şeyi de vardır hani. Dizilimi de vardır. Onun dışında arkadaşlar ben burada görmediğim şey falan var. Mesela buradan görebilirsek. Ha mesela bakın arkadaşlar buldum farklı bir siteden. Şimdi şöyle arabanın içini de böyle görebiliyoruz. Normalde biliyorsunuz dışından böyle ateş ederdik. Şimdi içinden ateş edebiliyoruz. Bu Metro, e, Metro nereden çıktı? Matrix'in de bir oyunu gibi bir şey çıkmıştı. O Unreal Engine beş demosu. Orada da hani bu şekilde kullanabiliyorduk hani kamerayı. Arabanın içine sıkabiliyorduk. Onun gibi bir tarz olmuş. Hani gayet güzel bu arabanın içine de sıkmamız, arabanın arkasını böyle görmemiz. Belki de işte içini de böyle göreceğiz. Hani o yüzden anlattım bunları. Böyle bir mevzu var. Arabanın içinde görebiliyoruz.
Onun dışında buraları izledik zaten. Bir daha şey izlemeye gerek yok. Bu arada son olarak da şunu söylüyorum arkadaşlar. En başta söylemiştim gerçi de. İşte biri sormuş, bu Jason Schreier'i herkes bilir. Yani az çok oyun medyasını takip ediyorsanız, hani sadece bir oyuna takılı kalıp mesela ömür boyu aynı oyunu oynamıyorsanız zaten duymuşsunuzdur bu adamın e, adını. E, bu adama sormuşlar işte hani sizce gerçek mi gibisinden, ne biliyorsunuz? Çünkü bu adam her boku affedersiniz bilir. Ya kısacası diyor ki e, doğru. Tamam, size öyle açıklayayım. Doğru diyor ama e, önceki yıllarda çekilmiş video. Size en başta söylediğim gibi hani büyük ihtimal bu adam şey, ya bu adam demişim. Bu oyun e, iki bin yirmide iki bin on dokuzda çıkmış. Daha doğrusu bu videoların e, şeyi o zaman çekilmiş. Şimdi çıkmasına bakmayın. iki üç senelik bir görüntü bunlar. Şu ana kadar zaten Rockstar bunun üzerine çok koymuştur yani eminim. Bence yakın bir zamanda bu arada şey de olabilir arkadaşlar. Bu e, böyle bir Rockstar hani zaten bilerek de yapmış olma ihtimali gibi de geliyor bana ama bilirsiniz oyunlar böyle adını duyurmak için unuttum ama kendine şey yapar. Bu ufak tefek sızıntıları başkası yapmış gibi bazen yapıyorlar. Mesela bu Assassin's Creed Mirage o da böyle duyurulmuş gibi ama nasıl Ubisoft'un yaptığını biliyoruz aslında. E, neyse. Bence yakın zamanda bir trailer gelebilir. Güzel bir trailer gelebilir hem de. Adam akıllı grafikleri, oynanışı. E, ya oynanıştan emin değilim de adam akıllı böyle oyun içi trailer gelebilir. Güzel grafikleri bize gösteren, animasyonları gösteren. Ya oynanış neden gelmeyebilir? Rockstar çok oynanış göstermez arkadaşlar oyun çıkmadan önce. Ya bunu az çok biliyoruz önceki oyunlarda. Hani o yüzden e, oynanıştan emin değilim ama bence şu an on sekiz Eylül zaten saatten de görebilirsiniz. Bir altı ay içinde çok güzel bir trailer gelir. Oyunda belki duyurulur diyeceğim de şimdi çıkış tarihi. Oyun bence iki bin yirmi dörtten aşağı gelmez zaten. Ama gelirse de şaşırmam. Çünkü zaten üç sene önce böyle adam akıllı çoğu şey oturtmaya başlamış, tam oturtmamış ama oturtmaya başlamış olan bir firma şu anda da hazır bütün önlerden ellerini şey çekip, ellerini ayaklarını çekip G T A altıya odaklanmışken iki bin yirmi dörtten önce gelirse şaşırmam. Ama, e, bence iki bin yirmi dörtte gelir arkadaşlar. Dediğim gibi hani bekliyorum artık sabırsızlıkla. altı ay içinde güzel bir trailer da bekliyorum. Ondan sonra da yine bir oyun çıkış tarihini duyuran bir altı, ondan da bir altı ay sonra bir çıkış tarihini duyuran bir video da bekliyorum aynı şekilde. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenip keyif aldığınız bir video olmuştur. Takipte kalmak için, kanala destek olmak için abone olup videonun beğeni tuşuna basarak beni desteklemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Oyun hakkında düşüncelerinizi de aşağıda yorumlar kısmında bekliyorum. Görüşmek üzere.